Anam, Karamel ne yapıyorsun burada? Anam, anne! Anne, hızlıca gel. Hemen gel.
Ne oldu?
Kaka yapmış Karamel. Anne yatağın üstünde. Karamel niye kaka yapıyorsun? Anne kaka bak şurada. İnci yapmamış anne. İnci çünkü şurada yatıyor. Karamel de burada.
Karamel niye bunu yaptın? Niye buraya yaptın kızım? Gel aşağıya. Gel. Niye yaptın kızım ha? Oraya yapmayacaksın anneciğim. Buraya yapmayacaksın kaka. Bu hayır.